Yeniden selam gençler. Bugün sizlerle beraber Boom Beach oynuyoruz gençler. Boom Beach'te normal köy saldırıları değil de şu savaş gemisi diye bir şey geldi gençler. Böyle sezonluk geliyor. Orada savaşacağız. Benim base'im böyle. Boom topları falan. Mayın. Şurada sıcak nokta var. Şuradan levelleri göstereyim. Genellikle hepsi max ya da max'a çok yakın. Bak boom toplarını maxlamışız mesela. Öyle, şimdi buradan savaşlara geçeceğiz. Ordum bu şekilde. Doktor Everspark var. Ultisi de bu. Ya ulti diyorum ben. Siz şey yapmayın o kadar. <laughs> Ulti işte özelliği. Her neyse. Şimdi sağdan şuradan dalarız. Ya bir... Hayır koyamıyorum, sinir oluyorum. Sen bir don bro. Şu alev makinalarını bir donduralım. Sen tekrar bir don. Sağlıkçılar arkadan basıyor. Bizim ağrılar ölmek üzere. Tekrar bırak ultiyi. Güzel, birincisi yok oldu. İkinci şey nerede? Bak biri yukarıda. Başka yok mu? Ciddi misin? Şuraya bir at şoku. Adamlar yanmadan gidiyor ya. Hayır, şok bombalarına basmayın ya. Arkadaşlar hepiniz bir şuna dalın. Sen bir don. Gel şuna dal. Tamam şimdi buna dal. Hadi oğlum abi be, kaybettik iyi mi? Ucu ucuna ya. Kaybettik. 2 saniyeyle kaybettik. Ay yanlış oldu. Nereden saldırdığına baksaydım ya. Bak 3 tane daha burada şeyimiz var. Taş klasmanı sandığı var. Sandığın alabileceklerin. Hiç şeyden çıkmadı ya. Şu prototip şeylerinden falan çıkmadı. Neyse. Orduyu tazeleyelim. Tamam. Hadi bakalım. Zukaları ilk açın gençler. Size önerim odur çünkü Zukalar bayağı vuruyor. Yani arkadan destek olarak çok iyi karakterler. Şöyle iki defa ben bundan basıyorum. Sağlıkçıları en son gönderiyorum çünkü bayağı şeyler. Aga be, ortaya atsaydım.
Sağlıkçılar çok hızlı olduğu için şöyle ortalarına atacağım şunların. Önce göndermek mantıklı değil. En son gönderiyorum ama çok da geç göndermemeniz lazım. Yani zamanı kendiniz iyi ayarlamanız lazım. Yoksa olmaz. Bak bunda Simo var. Şu makinelere bırak. Hadi oğlum bir 17 yapın ya. Şu boom top fena vuruyor. Vurma kardeşim be. Şu Simo'yu da bir durduralım. Simo da gençler özelliğin zaten okumuşsunuzdur çoğunuz oynuyorsanız eğer. Canı az olan düşmanları belirleyerek keskin nişancıları ona yönlendiriyor. Hepiniz şunu alın. Evet güzeldi. İyi bir şekilde aldık. Saldırı sürüyor. Ya çok donuyor ya. Bu oyunun şu bug'ını bir çözün ya. Baksana. Şu an yaklaştıramıyorum. Heh. Şimdi düzeldi. Bak sıcak noktaya bak nasıl çalışıyor. Adam full piyadelerle mi dalmış? Dalmaz ki oraya. Bu arada söylemiş olayım. Klon piyadeler klonlandıktan sonra işaret fişeklerini takip etmiyorlar. Ha, geri çekildi. Bir oyun tekrarına bakayım şunun. Ne yapmış? Kesin buradan dalmıştır. Ha, dalmamış. Genellikle bu taraftan geliyorlar şuradaki mayınları görünce. Makinalıyı bilerek öne koydum ki gelenlere en azından bir hasar versin. Oğlum bunun ordusu çok basitmiş la. Ya da diğerlerini göndermek mi istemiyor? İyi, şok atmış tam ortaya. Güzel, 4 silahı da devre dışı bırakmış ama boom top yine de vuruyor. Boom toplarını özellikle bu şekilde yerleştirdim. Bak alttan da dalmış. He. Bu o yüzden yenildi. Boom toplarını özellikle böyle yerleştirdim ki hepsini bir anda vurup da böyle şoke etmesin. Yani şok bombası atıp engellemesin. Base'e gidiyorlar. Oğlum onlar yetişemeyecek ki. Bak bunun süresi bitti mesela. Saldır. Onlar da base'i alamaz. Havan topları görmüyor. Sıkıntı da. Alev silahı da mı görmüyor? Ha, şok var. Acaba şuradaki bir havanı şu topun önüne mi alsam? Oğlum dalmazlar, sen niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Neyse alamamış. Daha iyi saldırı yapanlar var bana yani. Şöyle yapalım. Şuradaki havanı alıp buraya koyalım. Nasıl fikir? Güzel fikir. Bence güzel. İyi, tam güzel oldu. Siz buraya mesela benim buraya dalsanız nereden gelirsiniz? Nasıl gelirsiniz? Bu taraftan mı? Bu taraftan mı? Ya da ne bileyim şuraya şunun arasına böyle bunların arasına şok atarım. Şuradan dalarım. Ya da şuraya işaret fişeği atarım bilmem ne falan. Yazabilirsiniz gençler.
Bu arada yorumlarda bazı kişiler, 1-2 kişi falan var herhalde. Brawl Pass isteyip duruyorlar. Ben kimseye Brawl Pass almadım. Yani videoda aldım diye şey var ama almadım yani. O önceden birikmiş elmasları harcadım. Brawl Pass'i aldım ama parayla almadım. Tamamen ücretsiz. Ya bunun topu bir vurma ya. Şunları sal. Yaratıklar dalın. Yuh, ta nereden vuruyor? Tipe bak. Bir dur ya. Aha. Aa ben sıcak noktayı görmedim. Oğlum menzili çok uzun bunun ya. Hadi sıcak noktayı da alın, sıcak noktayı da alın. Tamam, bunun topu bir tane kalmış bunun topu ya. At canavarları. Zukalara vurmasın ya. Zukalar bize çok lazım. Bak sağlıkçılar direkt zukaları maxlıyor. O yönden güzel bir şey. Hadi alırsınız. Şöyle şoku attığım an finish. Tamam. Beyler şunu da alalım. Beyler bayanlar. Bak bak zukalar vurunca nasıl çatır çatır inecek bak. Tek attılar, görüyor musun? Hepsi bir kere vurdu yetti. Yani zuka kullanın. Muhakkak kullanın. Ne yapıyormuş bakalım. Her türlü kazandım da bir 11'e bir geçelim ya. Bu sezon ben bir 20 olmak istiyorum aslında. Bak bu da birinci özelliğini seçmiş. Bu da mı aynı taktik? Bunun zukası daha az. Ya da ölmüş. Hiç berabere kaldınız mı? Aşağı yorumlara yazın. <laughs> Berabere kalınca üstte böyle berab yazıyor. Altta ere yazıyor. <laughs> Aha. 11. şey kutusu. İyi güzel verdi. 18 tane anahtar. İşime gelir. Şunu da alalım. 18 anahtar 325 yükseltme puanı. Kimi bassak? Çavuş Brick'i alabiliriz. Yaylım şeyi çok işe yarar aslında ya da savaş emri de işe yarayabilir. Daha hızlı sıkarlar. Çavuş Brick'i alalım ya. Yükseltelim hem de. Çavuş Brick Max. <laughs> Sen daha maxlanmadan çavuşu maxladık. Başka yükselen bir şey yok. Bütün anahtarları harcadık bu arada. Şurada dondurucu topçu var. Ben bunun böyle sezon sezon olduğunu bilmiyordum. Böyle tamamen bitince bitiyor falan diye düşünmüştüm.
Prototip silahları, yani burada prototip silah var. Başka nerede var? Burada yok. Burada var. Burada hangisini alayım gençler? Lazer ışınını almayı düşünüyorum aslında. Ya da boom topu. Boom sürpriz de güzel aslında. Tarıyor ya. Neyse bir saldırı daha yapalım şöyle. Askerleri belirleyelim. Şuradan ben bir çavuş briki seçmek istiyorum. Yaylım değil de savaş emri işe yarar. Ben normal köyünde de çavuş brick'in savaş emrini kullanıyorum. Bir donun bro. Aa yazık, bunun topları şey. Düşük. Sen bir dur. Baba savaş emri olunca nasıl coştular. Ekranı fazla yakınlaştırıp uzaklaştırmayacağım. Bayağı donuyor çünkü. Şurada bunun topu var mı? Yok. Nereyi şoklasak? Şurayı şokla. Ölmek üzereler çünkü. Bir de burayı şokla. Buranın içinden geçtiler. Çavuş Brick sen niye en alttasın oğlum? Şu piyadelere basın, piyadelere. Şunu bir dondur. Şunu bir dondur. Çok vuruyor. Alev silahları ve boom topları bizi bitiriyor ya. Çavuş Brick'e daha hızlı bitirdim ha. Ne yapmış bakalım karşıdaki? Ne? Tennyson mı? O Tennyson olmasın. Bak boom topu. Bu büyük ihtimal buradan dalmış. Bakayım, evet buradan dalmış. <laughs> Son işaret fişeklerini Florya atıyor. Ucucuna kaybettin ya. Başka kutu kaldı mı? 2 kutu kalmış. 4 diyor. Bak şeyler, ağır silahlar yaşıyor. Bundan alırsanız şu klon piyadeler kendileri ölünce 2 tane daha piyade çıktığı için yani böyle 4 tane buraya doldurmaya gerek yok zaten. Şu 2 tanesi 4 tane o 26'lık piyade ediyor zaten. Abi bu mayınları var ya. Şöyle atarım şoku. Bir de şuraya atarım. Son anda vurdu ya. Dalga mı geçiyor? Oh bu mayınları. Şuradan dalsam yok, orada daha fenaymış. <laughs> Şunları görüyor musunuz?
Power. Bak sanki daha yavaş dönüyor çemberi. Şöyle tam ortaya. Adam şok mayınına özel dizmeye çalışmış. Aa bunda bak, bunda taş gemi var. Bir dur bir dur. Bir dur kardeşim ya. Çok vuruyorsunuz siz. Bir çavuş brick gelsin de onu basacağım. Geldi.
Ucu ucuna kaybettik var ya. Pek de ucu ucuna değilmiş. 10-15 saniye farkla kaybetmişiz. Son kutuyu alabiliriz aslında. Ya bu değil, Zuka değil. Piyade. Yüzbaşı Everspark'ı seçeceğim yine ya. Çavuş Brick çok iş yapmadı sanki. Ama savaş emri güzel. Yine de bunu tercih ediyorum. Şimdi ne yapalım? Back time. Bunları da buradan. Şöyle bir şok. Aga be, yazık bunun bum topu yok. Bir daha şok. Şuraya da atalım. Şuradan sen bir minyonları çıkar. Hadi alırsınız. Ya şu alev vurmasın ya. Alev silahı çok vuruyor. Siz bir donun. Şok mayını açtık. Aman. Neydi şunun adı ya? Şok bombası ha. Onu açtığımız iyi olmuş. At sağlığı. At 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 at. Ya yine kaybettik ya. Bir saniyeyle kaybettik. Değil mi? Yo. Bence bu dakikayı doğru hesaplamıyor. 399 taş klasmanından düştüm. Sezon ödülü savaş gemini sıralamana göre verilir. Bunlar çok iyi bak. Sezon sonunda bir de 100 elmas falan verdi. Şu an 453 var. Şok mayını yükseliyor kadar. Hadi bakalım şu son kutuyu da açalım da artık. Ben niye taş klasmanında gözüküyorum ya? Ay. Şifacıları sal. Ya vurma. Başka bu. Şu geride var. Şu vuracak ama birazdan. Herhalde şu topun orayı görüyor. Tamam abi, don artık.
Piyade power. Alevi yok etmişler, güzel. Sen bir daha don. Alın abi şuna. Güzel. Aldık. 3 dakika 1 saniye kala aldık. Yine 11 alırız biz ya. Ha, görüyor musun nasıl donuyor? Şu an sonuncu şeydeler. Şu depo mu artık ne onun ismi bilmiyorum. Şu ne? Motor odası ha. Az önce kırmızıydı bunun renk. Yazık, sadece klon piyadeleri kalmış. Alttan gelmiş bütün mayınları patlatmış bak. Şunu da alalım sonuncuya. 325 yükseltme çok iyi ya. Şimdi ne yapalım? Doktor vitamini maxlayalım.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er Og drikke.